Bakalım yarımşak leblebi nasılmış? Yalnız dikkat etmenizi istiyorum. Yine Kayseri şivesiyle söylemeye çalışacağım. Onun için biraz daha özüne sadık kalarak okumaya dikkat edeceğim. Matal matal manike, 3000 atar canike, matal başını bağlamış diye diye ağlamış. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, balık kavağa tırmanırken, deve dellal iken, eşek ebemin düğününde kalburla süt taşırken, tosbağa hamal iken, kurt köyde muhtar iken, pire berber iken, kavakta kafam kadar nar biterken, karınca bakkal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken ve de Karaböcük Efendi terzi iken, evvel Allah bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu pek çoğmuş. Çok demesi yiyin günahmış. Hem akıllı hem de azimli hem de kurnaz bir Keloğlan varmış. Keloğlan'a bir tane türkü yapmışlarmış. Keloğlan'a kel desem darılır. Kafasına timtik vursam yarılır. Yazın ağaç gölgesine serilir. Kışın selameti bulur Keloğlan diye. Keloğlan bir gün yolda giderken yarımşak leblebi bulmuş. Bu yarım leblebiyi sevinerek almış yerden. Bunu kapımızın önündeki kütüğün üstüne kırayım da yiyeyim demiş. Yarımşak leblebiyi kütüğün üstüne koymasıyla beraber yarımşak leblebi kütüğün yarığına düşmüş. Çabalamış, çabalamış, çıkaramamış. Bir de bakmış ki karşıdan Dülger geliyor. Ehem ehem şöyle bir kıvranmış. Ey Dülger, şu kutuyu kır demiş. Dülger, niye Keloğlan demiş. Keloğlan yine ehem ehem demiş. Dülger kutuyu kırsın, kütük benim yarımşak leblebimi versin demiş. Bire Keloğlan, yarımşak leblebi için kütük kırılır mı? Demiş. Koymuş gitmiş. Keloğlan taslamış, bir de dikkatle bakmış ki karşıdan ağa geliyor. Gene kıvranmış, ehem ehem deyip boğazını temizlemiş. Şöyle bir güzelce gerilmiş ağaya. Bana bak Dülger'i döv demiş. Ağa bıyıklarını burmuş da demiş ki, niye Keloğlan demiş. Keloğlan ehem ehem deyip söylemiş. Ağa Dülger'i dövsün. Dülger kutuyu kırsın. Kütük de benim yarımşak leblebimi versin demiş. Ha yine bıyıklarını burmuş, gülmüş ve demiş ki, bre Keloğlan, yarımşak leblebi için dülger dövülür mü? Demiş. Yürümüş, o da gitmiş. Bir de bakmış ki şuradan ağanın karısı geliyor. Hemen kıvranmış, çemrenmiş <coughs> diyerek yüksek perdeden konuşmuş. Ey kadın, ağaya küs demiş. İri yarı kadın tepeden bakmış, kırıtmış, sorutmuş. Niye Keloğlan? Kadın ağaya küssün, ağa dülgeri dövsün, dülger kutuyu kırsın, kütük benim yarımşak leblebimi geri versin demiş.
Git oradan kelit, yarımşak leblebi için ağaya küsülür mü demiş. O da bırakıp gitmiş. Keloğlan taslamış, bir de bakmış ki karşıdan bir sıçan geliyor. Aynısı gibi sıçana demiş. Ey sıçan, kadının urbasını kes. Niye Keloğlan demiş. Sıçan kadının urbasını kessin. Kadın ağaya küssün. Ağa dülgeri dövsün. Dülger kütüğü kırsın. Kütük de benim yarımşak leblebimi geri versin demiş. Sıçan küçümser halde yarımşak leblebi için kadının urbasını kesmem demiş. Bırakıp gitmiş. Keloğlan yine yolu taslamış. Bir de bakmış ki kedi geliyor. Keloğlan bir kıvranmış, çembenmiş, elini böğrüne koymuş, <coughs> etmiş. Ey kedi, sıçanı boğ demiş. Niye Keloğlan demiş. Kedi sıçanı boğsun. Sıçan kadının urbasını kessin. Kadın ağaya küssün. Ağa dülgeri dövsün. Dülger kütüğü kırsın. Kütük de benim yarımşak leblebimi geri versin demiş. Yarımşak leblebi için sıçanı boğmam demiş kedi. Bırakmış, o da gitmiş. Keloğlan yine yolu taslamış. Bir de bakmış ki bir köpek geliyor. Ey it kardeş, kediyi boğ demiş. Köpek kuyruğunu şöyle bir sallamış. Hav hav demiş. Niye Keloğlan demiş. <coughs> Deyip iki elini böğründe şöyle bir gerinmiş. İt kediyi boğsun, kedi sıçanı boğsun. Sıçan kadının urbasını kessin. Kadın ağaya küssün, ağa dülgeri dövsün, dülger kütüğü kırsın, kütük de benim yarımşak leblebimi versin demiş. Köpek şöyle bir ağzını, dilini, dişini oynatmış, kuyruğunu da sallamış demiş ki Keloğlan bak, ben yarımşak leblebi için kediyi boğmam. O da tezikerek gitmiş. Keloğlan yine taslamış, bir de bakmış ki şuradan bir diken geliyor. Keloğlan öhö öhö deyip ellerini böğrüne koymuş da demiş ki ey diken, itin ayağına bat. Diken yuvarlanmış, toparlanmış. Niye Keloğlan demiş. Keloğlan yine aynı lafları sıralamış. Diken itin ayağına batsın, it kediyi boğsun, kedi sıçanı boğsun, sıçan kadının urbasını kessin, kadın ağaya küssün, ağa dülgeri dövsün, dülger kütüğü kırsın, kütük de benim yarımşak leblebimi versin demiş. Diken demiş ki ben yarımşak leblebi için itin ayağına batmam. Bırakmış, o da gitmiş. Keloğlan öfkeli halde taslamış, ökelenmiş. Bir de bakmış ki şuradan bir ateş geliyor.
Keloğlan <coughs> deyip gerilmiş. İki elini böğrüne koymuş. Sinirli sinirli, "Ey ateş, dikeni yak" demiş. "Niye Keloğlan?" demiş. Keloğlan yine bir dikleşmiş. Elini böğrüne koymuş da demiş ki: "Ateş dikeni yaksın. Diken itin ayağına batsın. İt kediyi boğsun. Kedi sıçanı boğsun. Sıçan kadının urbasını kessin. Kadın ağaya küssün. Ağa dülgeri dövsün. Dülger kütüğü kırsın. Kütük de benim yarımşak leblebimi versin" demiş. Ateş şöyle bir dilini çıkararak demiş ki: "Ben yarımşak leblebi için dikeni yakamam" demiş. Keloğlan yine taslamış, bir de bakmış ki şuradan bir su geliyor. Hemen suyun yolunu kapatmış. Gene gerilmiş. İki eli böğründe, bu sefer biraz daha kendine güveniyor. "Ey su, ateşi geçir" demiş. Su bir köpürmüş. Demiş ki: "Niye Keloğlan?" Keloğlan gene başlamış ama çok öfkeli başlamış. <coughs> Deyip kükremiş de demiş ki: "Su ateşi geçirsin. Ateş dikeni yaksın. Diken itin ayağına batsın. İt kediyi boğsun. Kedi sıçanı boğsun. Sıçan kadının urbasını kessin. Kadın ağaya küssün. Ağa dülgeri dövsün. Dülger kütüğü kırsın. Kütük de yarımşak leblebimi versin" demiş. Su şöyle bir dikelmiş, köpürmüş. "Yarımşak leblebi için ateşi geçirmem" demiş. Gitmeye çalışmış, gidememiş. Mecbur. Su ateşi geçirmiş. Ateş dikeni yakmış. Diken itin ayağına batmış. İt kediyi boğmuş. Kedi sıçanı boğmuş. Sıçan kadının urbasını kesmiş. Kadın ağaya küsmüş. Ağa dülgeri dövmüş. Dülger kütüğü kırmış. Kütük Keloğlan'a yarımşak leblebisini vermiş. Kahramanımız Keloğlan aklı, sabrı, azmi sayesinde leblebisine kavuşmuş. Yemiş, yemiş, doymamış. Anasına, danasına, her bir arkadaşına, eşine, dostuna, dünya aleme ikram etmiş. Yine de yarımşak leblebi bitmemiş. Evet, masalımız bu kadar.